Mersin'in Gülnar ilçesinde tarım işçilerini taşıyan minibüsle otomobilin çarpışması sonucu 3 kişi öldü, 12 kişi ise yaralandı. Kaza sabah saatlerinde Mersin'in Gülnar ilçesine bağlı Demirözü Mahallesi Hortum mevkiinde meydana geldi. Alınan bilgiye göre otomobille elma toplamaya giden tarım işçilerini taşıyan minibüs çarpıştı. Kazayı görenler yardıma koşarken durum 112 Acil Komuta Merkezi'ne bildirildi. Merkez bölgeye sağlık, itfaiye ve jandarma ekiplerini yönlendirdi. Olay yerine ulaşan sağlık ekipleri otomobilde bulunan bir kişinin hayatını kaybettiğini belirledi. Yaralanan 3'ü ağır 14 kişi ise ambulanslarla ilçe devlet hastanesine sevk edildi. Hastaneye sevk edilen yaralılardan ikisinin de hayatını kaybettiği öğrenildi. Kaza yerinde jandarma ekipleri inceleme yaparken ölenlerin isimleri de belli oldu. Kazada ölenlerin Hasan Cin, Mustafa Cin ve Mehmet Perçemli olduğu belirtildi. Öte yandan hastanede tedavisi süren yaralılardan birinin durumunun kritik olduğu, diğerlerinin ise iyi olduğu öğrenildi.